Yusuf peygamberin doğduğu zamanlardayız. Bizim içimizden, yani İsrailoğullarından yeni bir peygamberin bu zamanlarda geleceğini düşünüyorum. Haydi herkes işine dönsün. Önceliğimiz ülkemizin güvenli olması.
İsrailoğulları hala Husilerle iletişim içinde mi?
Evet efendim. Ve onların sayıları gün geçtikçe artıyor.
Öyleyse Büyük Firavun'un uygulamasını yaparak doğan çocukları bir sene öldürüp bir sene bırakalım.
Firavun'un askerleri emirlerini yerine getirerek İsrailoğullarından doğan çocukları öldürdüler. Allah'ın gücü karşısında hiçbir şey duramadı. Bu kişi İmran bin Kahis bin Lavi bin Yakup, peygamber soyundan geliyordu. Eşi Yukabit de peygamber soyundan gelen bir kadındı.
İsrailoğullarından herkes yeni peygamberin bizim soyumuzdan geleceği konusunda şüpheli. Ne yapacağız?
Biz değil, Allah bir şey yapacak.
Birkaç ay sonra evladımız dünyaya gelecek. Erkekse ne yapacağız?
Bu durum seni korkutmasın İmran. Evladımızı bize veren Allah, onu korumaya da gücü yetendir.
Firavun'un babasının yaptığı gibi İsrailoğullarından doğan erkek çocukları öldürüyordu. Fakat tüm yaptıklarına rağmen Allah'ın iradesi karşısında durmaya gücü yetmezdi. İsrailoğullarının çocuklarını öldürmeye devam ederken Allah Firavun'a bir evlat nasip etti. Allah mühlet verir fakat ihmal etmezdi.
Bana bir çocuk verdi Nefertari. Bunun için ilahlarıma teşekkür etmeliyim.
Mabetteki büyük kahine sunmak için kurbanlar ve değerli hediyeler hazırlamalıyız. Bir an önce takdim edelim.
Bunu yaptık zaten.
Doğalı birkaç gün olan Firavun'un bebeği ölmüştü.
Başımıza gelenlere inanamıyorum. Daha birkaç gün önce bebeğimiz kucağımızdayken şimdi burada değil.
Onu küçüklüğünden itibaren Mısır'ın hükümdarı olarak terbiye edecek ve öyle yetiştirecektim.
Firavun'un eşi hamile kalıyor, çocuğunu dünyaya getirip ona isim vermesiyle çocukları ölüyordu. Bu durum defalarca böyle tekrar etti.
Kahinlerin piri, çocuklarımın yaşaması için ne yapmalıyım söyle. İlahlarımız neden evlatlarıma hayat bahşetmiyor?
Yüce Efendimiz Firavun üzerinde kötü bir lanetin olduğunu düşünüyor. Zürriyetinize musallat olmuş durumda.
Neden ben? Ben her sene mabede bir sürü kurban ve hediye bağışlıyorum. Mabetler yaptırıyorum. Ne suç işledim de çocuklarım ölüyor?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Hala başka bir çocuğumuz daha olsun istiyor musun? Bunca yaşadığımız şeyden sonra.
Evet, Allah bize çocuk verdiği sürece Allah bu yaşanılan şeyleri değiştirecektir. Fakat daha zamanı gelmedi.
Evleneyim mi anne? Benim evlenmemi mi istiyorsun?
Evet, evlenmeni istiyorum. Kesinlikle eşin Nefertari'de bir kusur olduğunu düşünüyorum.
Allah İmran'a Meryem ismi verdikleri bir kız çocuğu nasip etti. 3 sene sonra Af senesinde Firavun'un İsrailoğullarının erkek çocuklarını bıraktığı senede oğulları Harun'u kucaklarına aldılar. Harun'un doğumundan sonra Firavun kötü bir kabus gördü.
Rüyamda Beytül Makdis'i gördüm. Oradan büyük bir ateş çıkıyor, Mısır'a kadar sıçrıyor ve tüm Mısırlıların evleri yanıp kül oluyordu. İsrailoğullarının evine yaklaşmıyordu bile. Bana rüyamda gördüklerimi yorumlayın. Çabuk cevap bekliyorum sizden.
İsrailoğullarından bir çocuk doğacak ve onun eliyle hükümdarlığınız yok olacak.
Muhafız ve askerlerin komutanlarını hemen buraya getirin.
Firavun duydukları karşısında delirdi adeta. İsrailoğullarından bütün çocukların acımasızca öldürülmesini emretti. Yukabit o sırada doğmasına az kalmış 3. çocuğuna hamileydi.
Ne? Onu gerçekten nehre mi atmak istiyorsun Yukabit? Bu delilik.
Bunu bana Rabbim ilham etti.
Bu sözler akıl alır gibi değil. Onu öleceğini bile bile mi atacaksın?
Neyin var senin İmran? Dedemiz İbrahim ateşe atıldığında ateşin selamet olduğunu unuttun mu?
Öyleyse Allah'ın sana ilham ettiğini yap. Ama ben uzağa gideceğim. Bunu görmeye yüreğim dayanmaz.
Meryem'i bana bıraksan, Harun'u yanına al.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
İstediğin sepeti aldım anneciğim.
Ben de kardeşini emzirdim Meryem.
Öyleyse hadi nehre gidelim anne.
Haydi gidelim Meryem. Ya Rabbi, bana ilham ettiğin şeyi yapacağım sana. İmanım yüzünden insanlar beni deli olmakla itham ediyorlar. Ya Rabbi, sana iman ettim. Sen dedemiz İbrahim, İshak, Yakup ve İsmail'in Rabbisin. Evladımı kurtarmanı diliyorum. Kalbimi imanınla sabit kıl Allah'ım. Ateşi dedem İbrahim'e soğuk ve güvenilir kılan Allah'ım. Suyu da oğluma güvenilir kıl.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Yukabit hanımefendi Allah'ın ilham ettiği gibi kundaktaki bebeğini suya bıraktı. Endişelendiği için de kızı Meryem'e şöyle dedi.
Meryem, sepeti takip et. Böylece nereye gittiğini öğrenebilirsin. Sonra da bana gelip haber ver.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.